Evet arkadaşlar, on sekiz Eylül'de BİM'deyiz. Haftanın üçüncü gününe girmişti BİM alışverişlerde, aktüel ürünlerde arkadaşlar. Bu seriye devam ediyor. Salı, Cuma derken artık her çarşambayı kendinize ayarlayın. on sekiz Eylül iki bin yirmi dört önümüzdeki haftalarda güzel bir ürün geliyor arkadaşlar. HiKING cep telefonu ve akıllı saat. Evet arkadaşlar, BİM cep telefonu dünyasına da adım attı. HiKING A kırk beş yüz yirmi sekiz gigabayt cep telefonu geliyor. altı bin dokuz yüz doksan lira arkadaşlar. Akıllı saatimiz bunun yanında bedava. İkisi bir arada arkadaşlar. Telefonumuz altı nokta yetmiş dokuz inç dörtlü kamera. Dörtlü kamerası var arkadaşlar. kırk sekiz megapiksel arka kamerası, on altı megapiksel ön kamerası, beş bin miliamper bataryası, parmak izi okuyucu, kırılmaz camı, şeffaf kılıfı var arkadaşlar. Şekil güzel, iki yıl garantisi mevcut. Saatimiz ise bir adet yedek kordonu, Bluetooth beş sıfır biri, pil kapasitesi iki yüz yetmiş arkadaşlar. Şarj süresi üç, iki nokta bir inç ekranı var. Dokunmatik, sesli görüşme, bildirim abla hepsi var arkadaşlar. Kablosuz şarj oluyor, uydu takip oluyor. Adım sayar, tansiyon ölçme, kalp ritmi ölçme, N F C erişim, su geçirmez özelliği. Olmazsa olmazımız arkadaşlar. Bu saat gayet efsaneymiş. W H dokuz A kırk beş ile birlikte on sekiz Eylül iki bin yirmi dörtte bir BİM'de arkadaşlar. HiKING A kırk beş cep telefonu BİM'de. Diğer ürüne bakalım mı arkadaşlar? on sekiz Eylül iki bin yirmi dörtte Polo Smart'ın efsane ürünü cam temizleme robotu. Evet arkadaşlar, camları elimizle siliyorduk bu zamana kadar. Artık cam temizleme robotumuz alma zamanı geldiyse beş bin dokuz yüz doksan lira. Bu ürün altıya bölünecek arkadaşlar. Güçlü vakum teknolojisi var. Akıllı navigasyon sistemi var. Ultrasonik su spreyi var arkadaşlar. Uzaktan kumanda ile kontrolü var. on çifte kadar mikrofiber bezi var arkadaşlar. Efsane bir minik bir arkadaşımız geliyor arkadaşlar. İkinci ürüne, üçüncü ürüne geçiyoruz. Dijital bateri set. Evet, bateri çalmaktan hoşlanıyorsanız, müzikten hoşlanıyorsanız arkadaşlar iki bin üç yüz doksan liraya dijital bateri setimiz mevcut. Bu ürünler on sekiz Eylül iki bin yirmi dörtte BİM'de. Ama önce Kırtasiye T V'de arkadaşlar beğenilerinizi, yorumlarınızı bekliyorum. Topluluk sayfamıza görüşelim arkadaşlar.